Şimdi biraz fonksiyonlara ara verelim ve şuradaki e, hatalara bir bakalım. Görüyorsunuz burada bir kutu çıkıyor ve bu kutu bir hataya işaret ediyor. Şimdi bakalım neymiş. Formül bitişik hücreleri atlıyor diyor. Hatırlarsanız e, önceki videolarımızda tarih e, alanlarının aslında bir sayı olduğunu ifade etmiştik. Ve Excel bunu sayı olarak gördüğü için bizi uyarıyor aslında. Diyor ki bunları topluyorsun ama şurada da bir sayı var, bunu toplamıyorsun diyor. Yani bu bir hata olabilir mi diye bize bir ikazda bulunuyor. Aslında bize yardımcı olmaya çalışıyor. Şuradan bakarak formülümüzü bunu içerecek şekilde güncelleştirebiliriz. Şimdi bunu deneyelim bakalım. Bize neyi öneriyor Excel? Gördüğünüz gibi rakam bayağı bir büyüdü. Çünkü buradaki tarihi sayıya dönüştürdü ve bunlarla birlikte topladı. Oysa ki bizim istediğimiz bu değil tabii ki. Kontrol Z yaparak geri aldık. Peki bunlardan kurtulamayacak mıyız bu yeşil ikaz e, kutucuğundan diyelim? Elbette kurtulabiliyoruz. Bunun için bu hatayı yok say dersek artık Excel e, bizi uyarmaktan vazgeçecek. Gördüğünüz gibi burası daha temiz bir hale geldi. Yine aynı şekilde burada da bir hata var. Buna bakalım. Burada ne diyor? Formül bitişik hücreleri atlıyor diyor. Yine aynı şekilde. Yani sen şunları topluyorsun, bunu toplamıyor, bunun içinde aramıyorsun minimum değeri. Hatta bunun içinde de aramıyorsun ama sadece şurada arıyorsun. Bu bir hata olabilir mi diye bizi uyarıyor. Yine biz hepsini şöyle seçerek, hayır bu ben ne yaptığımdan eminim, bu hatayı yok say diyerek bu hatalardan kurtulabiliriz.